Saat 02, TRT Haber başlıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Memur Sen'in Büyük Türkiye buluşmasında önemli mesajlar verdi. Bu ülkede artık şapkamı alıp giderim diyecek bir hükümet yok, zaten benim şapkam da yok diye konuştu. Başbakan, çözüm sürecinin sabote edilmesine de izin vermeyeceğiz dedi.
Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Memur Sen'in Büyük Türkiye Buluşması Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Ankara'da gerçekleştirildi.
17 Aralık darbe sürecinde eğilmediğiniz, bükülmediğiniz, dimdik durduğunuz için 5 Aralık'ta Türkiye'nin saygın sivil toplum örgütleriyle birlikte gazete ilanı yoluyla ahde vefanızı aykırdığınız için sizlere tek tek teşekkür ediyor. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Sözü 17 Aralık operasyonuna getiren Başbakan Erdoğan, bu ülkede artık şapkamı alıp giderim diyecek bir hükümet yok. Zaten benim şapkam da yok diye konuştu.
Biz bu paralel örgütü 12 Eylül'de darbeci paşalara yaptığı yalakalıktan, 28 Şubat'ta sırtımıza sapladığı hançerden beceremediniz artık bırakın manşetlerinden biliriz. Ama inanın bu kadar büyük bir düşkünlüğün, bu kadar büyük bir ihanetin içinde olmamışlardı. Aldanmışız. Gerçekten safmışız. Bu ülkede artık hükümetleri millet göreve getirir, hükümetleri millet görevden alır. Artık öyle şapkasını alıp gidecek bir hükümet yok. Zaten benim şapkam da yok.
Başbakan Erdoğan paralel örgütün dış bağlantılarına dikkat çekti.
Şuna bakar mısınız? Bir yerlerden emir geliyor. Ben de diyorum ki bir yerlerden emir vereceğinize lütfen, bu ülke sizin vatanınız değil mi? Gelin ne yapacaksanız vatanınızda yapın. Niye buraya gelmiyorsunuz? Gelin buraya. Gelin buraya. Yoksa buraya gelince bazı şeyler açığa çıkar endişesini mi taşıyorsunuz?
Yeni internet yasasının paralel örgütün siyaset dizaynını engelleyeceğini söyleyen Başbakan, internet düzenlemesiyle en başta CHP ve MHP'yi koruma altına alıyoruz dedi.
İnternette yeni bir düzenleme yaparak işte bu alçakça saldırıların önüne geçiyoruz. Ses kayıtlarıyla, görüntü kayıtlarıyla şantaj yapmak, milleti ülkeyi esir almak isteyenler Bundan sonra avuçlarını yalayacaklar. Bu yeni internet düzenlemesiyle en başta CHP'yi, en başta MHP'yi biz koruma altına alıyoruz.
Başbakan internette yayınlanan ses kayıtlarının ise rutin konuşmalardan meydana geldiğini söyledi. Bunlardan bir şey çıkmaz diye konuştu.
Bizim gündelik rutin ses kayıtlarımızı, selamun aleyküm, aleyküm selam, bunu yayınlamaya başladılar. Ya buradan bir şey çıkmaz. Şu anda da bizim bu ses kayıtlarımızda internete servis ederek bu darbe girişimini yaşatmak, ayakta tutmak için mücadele veriyorlar.
Erdoğan paralel örgütün çözüm sürecini hedef aldığını söyledi ve demokrasinin önündeki son engel bu çetedir diye konuştu.
Terör örgütüne akıl veriyorlar. Çözüm sürecini bozun. Silahları elinize alın. Çünkü bunlar kandan beslenen vampirler. Çözüm sürecini Rabbimin lütfuyla sabote edemeyecekler. Kardeşliğe hançer vuramayacaklar. Türkiye'de demokratikleşmenin önündeki son engel işte bu çetedir. Tarihte de haşhaşiler geldi gitti. Hiç endişeniz olmasın. 77 milyonun kardeşliği daha da pekişecek.
Ergenekon'da